E şimdi sen nane yemedin mi?
Takımın bir kule yıktı.
Yavaş yavaş lan oluyor. Hoş geldiniz.
on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım.
Ah, tehlike. Eski bir dostum olur kendisi.
Ay bugün çok güzel gün geçiyor. Ay ne oluyor? Ne oluyor?
Arkadaşın buraya kadar.
Ya hak.
Düşman katledildi.
Altan bas Altan, adam bizi karısı yapacak Altan.
Tehlike.
Takımın kaplumbağa
Bırakın gelsin, gel hele gel gel. Gel hele gel.
Düşmanı katlettin.
Seni seçtim Pikachu.
İkide iki.
Yeter lan yeter! Yeter!
Katile bağladı. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Düşmanı katledildin. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Nereden çıktın lan sen? Çıkmadım abi, iniyorum.
İkide iki.
Ah, tehlike. Eski bir dostum olur kendisi.
Saldır!
Hello motherfucker.
Seri katil!
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Takımın bir kule yıktı.
Biraz zorlanırım sanmıştım.
Saldır!
Abicim delirdim, bırak!
Katledildin.
Herkes, herkes elimde can verecek.
Nasıl taktiği buradayım? Sahnede.
Buraya kadar.
Ama yine de iyi ilerledim.
Destan yazıyor. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. İki de iki.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Yeter lan yeter! Yeter!
Katledildin.
Bitti mi dayı?
Bitti yeğen.
Zafer!